Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kusura beraber arkadaşlar. Stikot'un elimde olduğu gördüğünüz gibi 4 tane aracı var. Ve arkadaşlar bakın burada Stikot'un banka seti var gördüğünüz gibi. Bunun da aracı Audi. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi 4 tane aracımız var. Hadi tanıyalım bir. Chevrolet Camaro. Ondan sonra arkadaşlar Dodge. Bir dakika, odaklamadı. Dodge Challenger SRT Demon 2018. Arkadaşlar ondan sonra odakla. Ha. Ondan sonra Maserati Gran Turismo MC 2018. Durun bakın. Bakın bunun da markası böyle. Sonra en sonunda arkadaşlar Porsche 918 Spyder. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burada markaları da yazıyor. Hadi ilk önce bunu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim 3 tane daha Stikot arabam. Uf. Arkadaşlar efsane. Şuna bakar mısınız ya? Evet. İlk önce bu arabamız var. Sonra arkadaşlar Maserati bir açalım. Bakalım. Evet arkadaşlar uf çok iyi. Baksanıza arkadaşlar. Efsane bir araç. Sonra arkadaşlar Dodge Dodge Uf. Hadi canım. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Arkada da Dodge yazıyor. Bakın Dodge. Efsane. En sonunda arkadaşlar Chevrolet Camaro. Vay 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 vay. Arkadaşlar efsane bir araba. Şimdi hepsini düzenleyeceğim ve size göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi araçlarımız böyle. Bunda arkadaşlar şey kayboldu. Koyma işte tabelası kayboldu arkadaşlar ve 3 tane daha aracımız vardı. Porsche, Lamborghini ve yok yok pardon, Land Rover, Lamborghini ve şey vardı. Chevrolet, neyse arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi araçlar. Bakın arkadaşlar, bakar mısınız ya? Vay vay vay. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.